Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Supreme Duelist oynayacağız. Açılıyor. Çok boş. İnşallah bu telifli müzik değildir. Hmm. Survival modu var. Şöyle. İki P de oynayabiliyorsun yani takım olarak. Tabii ben takımsız oynayacağım. Rastgele bir tane kişi veriyor size. Tabii ben çok pro olduğum için dokuz yapacağım. Zaten dokuzdan yüksek seviyede yok. Rastgele mod da var. Bomba da var. Bomba modu. Düzlük. Aha burada ne iyi gider söyleyeyim mi? Çok boş kalır diyor. Heh. Burada bu iyi gider. Bir de Spider-Man şapkasını takayım. Spider-Man şapkası. Spider-Man işte şey gördük. Heh. Rengini ayarlayalım. Kırmızı. Hop. Hmm. Böyle olsun diye öyle çok dikkatimi dağıtıyor. Düşman hiçbir şey eklemedim ya. E sen de benimle gelecekti. Ne de olsa. Sanki ben ben vuramıyormuşum gibi yapma. Ayağımdan tuttu. <laughs> Şurayı kapatmam lazım. Ben de buna vuramıyorum. Vuramıyorum ben sana. Neden? Yuh, o kadar metreden gel. Spider. Hoppa. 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 Hop.
Yok ya, ben bunu oynayamıyorum. Ben de aslama kendi silahımı almadım. <sighs> Hop don. Tele teleport oldukça hasar yiyorum. Arkadaşlar yalnız video çok boş kaldı. Sabahtan konuşmadım. Ben bir maçı bile kazanamadım. Bir de bu kaçıyor ki. Bana bot mu geldi ne? Vay, senin silahından da yararlanabilirim. <laughs> Çok komik görüntü. Neyse. Zaten bu silah kolay diyecektim ama adam parçam pinçik etti beni. Parçam pinçik. Parçam pinçik acayip bir şey. Sen de lava girdin. Şimdi ne anlamı kaldı bunun? Şimdi öldürmeyin. Aa. Aa, ben kazandım. Aa. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Bölüm çok boş oldu ama neyse. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.